Herkese selamlar. Sikif Royale izleyen, takip eden sevenleri. Nasılsınız? Bugün güzel bir cumartesi. Hafta sonu başlangıcından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yayınladığımız videomuz, bunu tabi cuma günü çekiyorum ben. Pardon, pardon. Bugünkü videomuz gayet güzel bir video oldu. Maçlarımız güzel, böyle çekişmeli geçti. İyi döndürdük ucundan falan. İnşallah bugünkü maçlar da öyle olur. Ses gelmedi başta bana da. Evet arkadaşlar, destemizi biliyorsunuz. Hadi bismillah deyip başlayalım. Çünkü yarına da video var. 4 yıldır oynuyormuş. Bol şans. Kalp. 2,5 kat fazla bundan tecrübemiz var. Bakalım. Tabii ne kadar maç yaptı o ayrı da. Evet, büyücü attı. Ben de Valkür atayım. Bak şu açılardayken aynen atsak daha iyi aslında ama olsun. Tam şurada bir yerde kalıyor o zaman. Daha fazla iksir bekleyecektik. Ben de onun olsun istemedim. Ha bak şimdi iskelet atı verdim. Evet. <laughs> Çok güzel etki yarattım değil mi arkadaşlar? Haklısınız. Ben de aynısını düşündüm. Hop, o büyücüyü kes. Oh my god. Keşke cadıyı erken atabileydim ama. Neyse neyse. Az az hasar yiyoruz. Gayet güzel, gayet güzel, gayet tatlı, gayet tatlı. İskelet ne zaman çıkartacak diye düşününce cadı da sonunda çıkarttı. Şimdi saldırırsak sıkıntı yaşarız ama olsun, saldırmak istedim ben. Belki bir cevabı yoktur. Varmış. Öfke ne alaka? İskeletleri kesti anladım ama o gider vurur yani kuleye. Normal olarak. Normal likely. Hop. Ha. Bir. Üçü vurma ama ya. Ha. Güzel, gayet güzel arkadaşlar. En azından yetiştik. Oraya Valkür'ü de atsak biraz sıkıntı bir duruma düşebilirdik. Elif B. E, B Elif B T S Cim yok. Zor. Unutmuşuz arkadaşlar. Çocukken biliyordum da unutmuşum. Kur'an kursu. Normal devletin arkadaşlar. Cami, Diyanet. <laughs> Yanlış anlaşılmasın şimdi. Arkadaşlar geçen gün şimdi bazen haklılar evet hasta. Aslında tam bu konuda haklı değiliz de. Bizde birazcık hata ananı sen ben. Gel buna vur. Buna vur. Buna vur. Ha, çok güzel oldu bu arada o. Hop. Neyse. Gittik işte arkadaş biraz geç gittik arkadaşla beraber. Adam motordan düşmüş. Neyse ertesi gün gel demişler buna. O akşam gitmiş, ertesi gün de gel demişler falan. Ama ve lakin ertesi gün birazcık geç gitmiş. Hani mesela saat 4'te. Orada birazcık hatası var. Ha ama yani şöyle de bir şey çok güzel oldu bu arada bu arkadaşlar. Valkür büyücüyü kesecek. Sonra biz Elit Barbar'ı zaten keseriz. Oh. Boom.
Neyse. 4'te oradaydık. Şimdi 4'te de poliklinikler kapanıyor arkadaşlar hastanede. Yani normal olarak biraz doktor erken gider. Yani ne yapsın aman adamlar hani. Bize dedik işte saldın mı? Kalp. Salmadın, şerefsizsin sen. Sen şerefsiz bir canlısın. Aynen. Yakalayacağını mı düşündün? Gördünüz değil mi arkadaşlar? Araplar böyle haindir. Araplar haindir. Musul cephesinde, Kerkük cephesinde, orada değil de Suriye'de o bizim Kurtuluş Birinci Dünya Savaşı'nda arkamızdan vurdu şerefsizler. Bir an hatırlayamadım da. Gördünüz. Neyse. Gittik işte 4 gibi de baktı bize, dedik hocam böyle böyle öğrenciyiz fakültede. Arkadaşlar dedi yok dedi, bakalım dedi, saat 4 dedi mesai bitti dedi falan. O başka da insanlar vardı çevresinde. Hani dediler hocama öğrenciyim şu an bakarız falan tarzı. Yani çok da bir şey yok oğlum, bakacak sadece ne olduğunu söylüyor. Adam böyle direkt yo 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 dedi, arkadaş yok dedi. Ha dedi. Şey dedi, adı neydi? Mesai yok, bitti mesai yaptı böyle. Ben de o an dedim hay ben senin mesai anlayışın. Yani ne olacak arkadaş? Tam belki ya ben imkanı yok bakardım. Ben olsam bakardım yani. Bakarsın kardeşim. Öğrenci sonuçta bu adam. Ne olacak yani azıcık baksan. Video çekiyorum Akif'cim. Yarına video lazım ya. Sikif pardon sikif.
Bir daha böyle hatalar yapma.
Ne söyleyeyim mi girer girdiğin an?
Yok. Akif makif falan.
Yoksa hiç o bilinmiyor sanki.
İroni yaptım ondan.
Tam biliyorum biliyorum. Ben de ironiye eşlik ettim.
Hı.
Hmm.
Hı.
Adamda hem koç binci var hem domuz binci var. Bu nasıl iş?
Adamda hem Mega Şövalye hem domuz binicisi var. O nasıl iş peki?
Kanka bunda iki tane atak kartı yani.
Onların ikisi de C kartı.
Şerefsiz seni.
Ağlamayacağım öyle.
Cadı böyle ucu ucuna zar zor böyle direnerek yaşıyor. Canı böyle inkalk yapıyor Akif. Şok oldum şu an.
Seversin kalkı.
İnk indir kaldır, indir kaldır, yaldır baldır saldır. Evet adam bu klasını da aldık. Güzel güzel gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar. At domuz binci at bize saldır hadi güzel kardeşim. Bekliyoruz şu an. Johnny Pace. Oo, Johnny Pace değil de başka bir şey olsa büyük sıkıntı, büyük dert. Johnny Pace. Johnny'leri severiz. Sever misin Akif?
Yorum yapmıyorum.
Ha? Sikif. Johnny'leri çok sever arkadaşlar. Günde 5 <laughs> Günde 5.
Günde 5 vakit namaz kılarım değil mi?
Evet evet. Öğün öğün.
Ya çok iyi bir adam bu ya. Oo, güzel. Bir tane vur, bir şey olmaz ondan. Hemen bir oku bastım. Evet, gayet güzel, gayet güzel. Sen 3 taç istiyorsun galiba. Sen 3 taç isten. Biraz geç attık cadıyı. Lan ben senin yapacağın. Gel. Hop dur. Ha, ama cadı. Cadı iki tane minyonu görmemek için o kadar debelendin ki ben sana anlayamıyorum ya. Bu kadar da olmaz be. Bu kadar da olmaz be kardeşim. Şu işaret fişekçisini bir öldürelim hemen. Güzel, güzel, güzel. Şurada kırmızı kazağı kaldır, göreceksin. Evet arkadaşlar, Allah'ın izniyle bu maçta bizim easy'di yani. Bunu alamama imkanımız zaten zordu. Aptal bir tane cadı demin bir satma teşebbüsünde bulundu ama yok, biz Johnny Pace adında adamlara yani bir yerlerimiz 33-35 santim olmasa da yenilmeyiz. İyi oyundu.
Niye ahlaksızca şeyler söylüyorsun?
Ne alakası var ya? Kolumdan bahsettim ben.
Ha.
Kol. Kas, kas. Bisepsten bahsediyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Adamın aklı ya, fikri neyse zikri de olur işte. Bu burada geliyor. Sen neyi kastetmiştin güzel kardeşim? Sen ne algıladın?
Hiçbir şey algılamadım.
Yo yo, ne algıladın sen? Bol şans kalp. 10, o 16 seviye geldi. Sir Galahad. Oo.
Sir Gavat.
Gavad değil Galahad ama İngiliz geldi. Güzel. Bu sefer bekliyorum. O taktiği uygulayacağım arkadaşlar. Size demin dediğim. Hadi. Evet, şunu da şöyle yaptık. Bir roket yıldırım mıldırım çakarsa var ya. Bir böyle nasıl diyeyim, tutmayız. Başka bir şey yaşanır orada. O derece yani. Onlara beraber atağa da çıkarız. Şimdi sağa o tarafa bir şey atar. Oo güzel. Güzel değil ya. Mezar taşı ne arkadaş? Hadi bak bir tane koy. Hadi Valkür, sen ne büyük bir adamsın ya. Çarpma var mı? Hadi. Sağdan güzel hasar yiyor. Çok güzel hasar yiyor. Oo. Büyücü. Şimdi o normalde ben büyücünün kalkanını kırardım arkadaşlar ama şimdi niye kırmıyorum? Tabi büyücüyü kırarsak domuz binici böyle bir yalpalayacak. Aman yarabbim o ne hal diyecek. Diyecek vay ananı tövbe diyecek. O güzel, ikinci bak Tesla'ya vuramadı. Öyle olsa Tesla'yı direkt kıracaktı. Şu an Tesla orada birazcık meşguliyet yaşıyor. Güzel, 2000 can hasar verdik. Karşında hiç hasar almadık. Ama adamın neyi vardı? Şövalyesi vardı. Büyücüsü vardı. Büyücüyü öldürdük şu an, evrimli büyücüsünü. Aha, lav tazı attı şerefsiz. Evet. Kesin balonu var. Kesin balonu var. Cadıyı şöyle salıyorum. Sağdan domuz biniciyi salıyorum. Evet, çarpma var elimde. Mezarda aşağı. Mezarda aşağına vurdum. Mezarda aşağı. Çok iş yaptın mezarda aşağıya. Kalitede bir farksın, bir beşiksin. Bu nedir ya? O gitti gitti, sağ kulen gitti. Hadi özellik kullan. Özellik kullan da çarpmayı sana bir yedir vereyim. Cadı sen neden oradan dönüyorsun da şövalyeyi vuruyorsun falan filan yapıyorsun ha?
Falan filan mesela. Ha, karı bir zahmet. Çay yoksa da kahve yapıver bir zahmet. Maçı saldın değil mi? Sal ama maçını. Maçını sal. Çarpmayı yetiştirme Ali. Vallahi yetiştirdim. Gördünüz değil mi? Oo, sol tarafı da aldım. Sir Galahad'ı. Sir Galahad'ı. Türkler şu an Akif bir şeyler yapıyor. Alev topu mu? Oğlum ne lan? <laughs> Güzeldi, güzeldi, güzeldi. Güzeldi aynen. Sen iskeletlere vura dur. Sen iskeletlere vura dur, iskeletlere. İskeletlere vura dur sen. Evet, evet, evet. Ya 3 taç yedim, yemeyeceksin mi illa? Kafaya taktın mı bu durumu? Şimdi şöyle yapalım. Çok mu geri oldu? Ya gerekirse sola bir şey yapmayız ya. Beleşten vermek de istemiyorum ama. Aa, saldın mı? Salmış lan. Şuraya çarpma vurayım. Sola almasın. İyi oyundu. Akif Sörgalat'a unutamayacağı bir yenilgi verdim. Polsi Rayçır ya. Evet arkadaşlar, 11.200'ü geçtik güzelce. Hadi bakalım, hızımızı almışken iki turda iki maç daha yapalım. 15 6 16. dakikada bitirelim bu videoyu. Serk geldi. Bol şans kalp topçu kulesi ve kulübesi var, topçu kulesi var. Neden? Çünkü benim domuz binicim var. Evet. Cadı attı. Bekliyorum. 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 Bu cadıyı bıraktım. Heh, tam güzel. Güzel oldu bu. Bizim Leyla bir de iskelet. Oo, şuraya gel. Kullan evet. Lan oros. Ya Akif, yaşananı görürsen kafayı yersin ama. Yaşananı görürsen ama çok farklı telaffuzlarda bulunursun. Yetiş Mega Şövalye. Ha. Bekle oğlum. Bekle. Ecelin geliyor. Ecelin geliyor. Bekle. Bekle. Geliyor. Ecelin geliyor. Bekle. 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 Bekle sen. Aferin lan. Bravo. Cadıyı kestin. Sen çok büyük bir adamsın. Sen çok büyük usta bir adamsın ha. Ultra yüksek bir adamsın. Takip edin. Takip et. Vur vur takip et. Oo. Çarptım bir de. Bir tane vursan kar. Ananı ben senin. Bir tane daha vursana işte ya. Vay amına koyayım, biz ne ara 1800, of var ya, 1800 hasar yemişiz bu gerizekalıdan. Nasıl yedim şu aptal o bilmem neden. Senin var ya. Dayı oradan buraya nasıl iskelete geri zıpladın? Şerefsiz, şerefsiz, şerefsiz. 12 bununki diye. Evet, cadıyı saldım arkadan. Evrimli cadıyı. Ulan önünü dolduramayacağız ki. Yetişmiyor Mega Şövalye. Yetiş.
Yetiş canım. Hop yetişmedin. Yetişmedin evet. Ha yetişti güzel. Çok güzel dehşet güzel. Valkür'ü at lan oradan Valkür'ü. Valkür'ü uzaklaştır. Ha. Ha. Ha şöyle ya. Zıpla bir de oraya. Oğlum bu senin hak ettiğin buydu zaten. Senin hak ettiğin buydu. Takip et domuz biniciyi. Uf var ya. Bitti bitti bitti. Buradan da bu maç da bizim. Bitti bitti bitti. Çok güzeldi. Hadi arkadaşlar. 4'te 4 yapacağız bugün. Sal sal iyi oyundu. Gel. Oo mega şövalye. Çok doğru bir karar. Çok çok yeterli bir zamanda yaptım bu hareketi ha. Sanki iş işten biraz geçmedi gibi ama. Çok güzel. Bu saatten sonra beni o 3 tacı alınmak için böyle nasıl diyeyim? Bilmiyorum, bir yerlerine vermen lazım ayıp söylemesi ama. Verme istersen. Sen bilirsin. Çok güzel ok. Bu sefer bana onu yediremeyeceksin o gerizekalı şeyini. <clears throat> Şuraya dur bakalım sen. Sen bir de şuraya gel. O iskeleti çıkartmasaydık iyiymiş aslında. Şuraya gel canım ya. Evet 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 evet. Bravo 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 bravo. Çok iyisin çok iyisin. Şimdi sıra bende değil mi? Hadi bir daha saldır. Sal maçı hadi sal. Lütfen rica ediyorum sal. Ay, 5 saniyede de çekemeyiz 3 taç. Zaten salmayacakmış. Üçüncü maçımızı da aldık arkadaşlar Allah'ın izniyle. İyi oyundu diyelim şu <clears throat> Barbara. Ve son maçımızı yapalım hadi bismillah. Bismillah. Evet. Bruja Nocturna. Bol şans kalp. Geçen Fallout diye bir dizi izliyordum arkadaşlar. Prima Nocturna mı öyle bir şey gördüm. O da şeymiş. Ay bir şey geldi arkadaşlar. Bir şey geldi, ben bunun ne olduğunu söyleyemiyorum. Burada bir şey bulunuyor. Neyse işte orada esir ettiği kadını ilk harem kurup bir şeyler yapıyormuş hükümdar Roma'da. Öyle duydum. Yalnız reis oradan nasıl bir o şey kullanım? Büyülü okçu. Büyülü okçu Tesla'yı kesti, yedi bitirdi ya. Cadıyı da kesti cellat. Of var ya sen ne kaliteli bir kartsın ya. Vallahi sen çok sağlam bir kartsın cellat. Keşke bizim tarafta da böyle iş yapan kartlar olsa. Biraz kafayı yerdik mesela. Ulan maçı verdik direkt anasını satayım. Neyse sakinim. Kim izliyorsa çıkma kardeşim. Buradan dönecek bu maç. Sen merak etme bu maç buradan dönecek. Sen sadece canını sıkma. Dön geriye gece cadısı.
Kendi orospu amına koyayım. Düzgün çocuk görünce şaşırdım tabii. Öyle bir şey nasıl olabilir ki?
Neyi lan?
Mali neler oldu neler.
Ne oldu oğlum?
Videoyu bitir Mali, neler oldu.
Söyle söyle videoya biraz konu çıksın ya.
Yok.
Niye ya? Vay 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 vay. Çabuk bir şeyle çevirmemiz lazım. O iş bizde güzel kardeşim. Bu maçı bizden mi alamayacak bu adam? O adam sağa gör. Sağa da gör, sağa da gör. Sol. Of! Sola bak. Eyvah. Cadıyı çok kötü konumlandırdım.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İki taraftan eyvallah. İlla alacağım, tamam mı? İlla bir şeyler yapacağım. Ben senin bilmem ne yapacağım ben sana. Ben sana burayı alacağım. Ben sana yar etmeyeceğim güzel kardeşim bu maçı. Savunacağını zannediyor. Beni öyle durdurabileceğini zannediyor ama durduramayacak. Durduramayacak, durduramayacak. Eyvah. Neyse. Dayı biz şimdi bu Tesla'sı da var bu şerefsizin. Bu bize özel dizilmiş bir oyuncu kart işte paket. Ya dayı biz bunu nasıl çevireceğiz? Hadi Evrim Mega. Tek umudum sensin bak. Umudum sensin. Ya cadı öldün amına koyayım. Ne ara öldün cadı ya? Tesla kırıl amına sokayım. Vay ben senin babana namı tövbe ya Rabbi. Dayı hadi bir daha domuz binici. Ya dayı ne yapayım ben bu adama? Tamam kötü oynadım ben de ama. Ya oyun başı çok feci hasar yedik aptal gibi ya. Kötü oldu arkadaşlar. Şu şerefsizi yenmek gerekiyordu. Vay amına kodumun bir de gülücük atıyor şerefsiz. Klan da yokmuş puştun. Sağlık olsun arkadaşlar. İki sandığımızı açalım, maçımızı burada noktalayalım. Görüyorsunuz bazen oyun başı hata yapmamak gerekiyor. Çok hızlı kaybettik oyun başı orada ya. Ne yaşandı ben de anlamadım ama. Çok hızlı, çok kısa bir izliyoruz. Hemen bir geri izleme. Şurada şu cadıyı, şu Tesla'yı kesişi Valkür'ün ve Büyülü Okçu'nun o çok büyük sıkıntı oldu ya. Tesla'nın kalması lazımdı. Sağlık olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.